Hop. Aa, sen neler kaçırıyor böyle? İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. 10 ve 2. X ve 2 çubuk. Vay, bak sen şu işe. Hadi. Ah, ilk adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz. Sırada... Yavaş. Pekala, bir kez daha.
Yavaş. Yavaş. Hala bir kez daha. <laughs> Rafe geçsin de görelim. Ay omzum gitti. İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi. Ah siktir. Hayır, hayır, hayır. Ah! Oh! Başardım. İşte şimdi oldu.
Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu?
Mierda.
¿Qué puedo decir, eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos.
Anlaşılan pek istekli değilsin.
Beyler oraya saklayın.
Sientate!
Gidiyor kardeşim.
İyiyim. İyi sayılırım.
Unutma. İki hızlı bir sert. İki hızlı bir sert. İşimiz bitmedi beyler.
¡Rómpanle la pierna! ¡Mándenlos al infierno!
Hora de irse, gringo.
Sam! Yardımın lazım.
Shit.
Sağ ol.
¡Estás muerto!
Hey! Hey! Çekilin! Tamam Espera!
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he?
Lanet olsun.
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi. Bilmiyorum. Orasına çıkmaz.
Aa, pencere.
Çabuk ol.
İşte.
Dur.
Hadi yürü.
Deniz feneri gözükmüyor.
Şimdi gardiyanlardan uzak.
Nathan.
Gözükmüyor.
Şimdi gardiyanlardan uzaklaşalım.
Dikkat et. Buradan. Hayır, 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 hayır. Bekle. Buradan. Hadi, hadi.
Etrafımızı sarıyorlar.
Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani kilitli.
Beyler, buna tırmanabiliriz. Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan kaldır beni.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur. Derríbenlos. Cidden mi?
Nathan! Ortalığı temizleyelim. Pekala, Rafe'e yetişmeliyiz.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet, öyle sayılır. Şurada bir menfez var. Yardım et.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi, önden.
Her yerdeler.
Devam et.
Tamam, temiz gibi.
Ya, burası bir labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Bundan sonra hapishanelerden birisiyle
Bana uyar. Siktir gardiyan.
Hola amigo.
Hey, seni görmek güzel. Merdiveni indirsene.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
İşte.
Hadi. Ve haçı
Lanet.
benimle duvara hemen.
Sam! Sam! Hadi ben seni çekerim. Yakaladım. Hadi. Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzak. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır, hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır, hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Ha, ha, tanrım. Ha, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. Sam.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala, hadi bakalım.
İşte. <clears throat> Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım 1, 2, 3. Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallet. Birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce